Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Güzeller güzeli Türkiye'nin başarılı oyuncusu Alina Boz'un Umut Evirgen'le nikah gününden yepyeni muhteşem görüntüler paylaştı. Arkadaşlar ben de aynı görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.